Hepinize selam arkadaşlar. Bugün 23 Nisan'a <clears throat> sesime ne oldu ya? Bugün 23 Nisan özel kombin yapacağız. Konuşmayı da unuttum. Evet arkadaşlar, biliyorsunuz ki İstanbul'da deprem olmuş 6,2. Bayağı bir şiddetli bence. İstanbul'da yaşayanlara çok geçmiş olsun. Ama ben İstanbul'da yaşamıyorum.
Shimmy, shimmy, yeah, shimmy, yeah, shimmy, yeah. Drink, swalla la la. Drink, swalla la la. Swalla la la. Shimmy, shimmy, yeah, shimmy, yeah, shimmy, yeah. Drink, swalla la la.
Neyse, o zaman kombine geçelim. Tabii ki de bir sıfırlama yapmalıyız, değil mi? Şimdi Esma çağırma beni. Evet. İlk kıyafetlerle başlamak istiyorum. Ya da ilk saçla. <laughs> Evet. Canım saçımla beraber bir kombinişko yapacağız. Ay bugün çok mutlu gibiyim ya. Şaka mı? Hangisi? Şimdi kırmızı beyaz hangisi olabilir? Bu ne ya? Bu olmasın. Hayır. Bu? Hayır. Hayır. Ya bu da bedava ya. Bu olabilir. Bu, bak. Olabilir. <laughs> Şimdi beyaz bir etek lazım. Beyaz. Beyaz. Beyaz istiyorum ben. Beyaz eteğim yok. <laughs>
Bombastic side eye. Criminal offensive side eye.
Kombin çok iyi değil mi arkadaşlar? Mikko Cikko. Ne giysem ya? Burada video gülme garantili falan olabilir ama işte komik şeyler yapmıyorum. <laughs> Bu ne? <laughs> Direkt kırmızı ve beyaz şeylere bakacağım. Video çekmeden video bitti ya. Öf, öf, öf. Ne giysem?
<laughs> O zaman etekten başlayalım. Beyaz bir etek, beyaz. Niye beyaz etek bilmiyorum. En çok beyaz eteğim var. Dermişim. Bu olabilir, bu birazcık beyaz gibi. İnşallah kabul edersin. Neyse. Evet. Evet, evet, evet. Kombin bulamıyorum ya. <laughs> Neyse, buraları hızlandıracağım. Görüşürüz. Arkadaşlar beyaz giyeceğim yani herkes. Ne beyazı lan? Renk körüyüm. <laughs> Renk körünün nasıl bir şey olduğunu bilen ben değilim ama. Evet. Ya mavi herkes giyebilir. O yüzden üstte öyle bir şeyler bakacağım. O zaman bu olsun yani. Diyecek bir şeyim yok. Kulaklık takar mıyım bir deneyeyim. 23 Nisan'da da ne kulaklığı ya. O yüzden favori tacımı mı taksam? Tamam, bunu takayım. Ayakkabı olarak. Aga be, rengarenk oldum. Ama sanki tacımla uyuyor gibi. Evet. Bir de bu. Yüzümü değiştireceğim. Makyaj. Ya da yüzüm bu da olabilir. Güzel bir şey yok. Hayır. Evet, yüzüm bu. Şimdi bunu kaydedeceğim. Saçım sarı değil benim. Kimi yapacağım? Seni yaptım. Evet arkadaşlar, 23 Nisan kostümüm
Bombastic side eye. Criminal offensive side eye.
nasıl olmuş, kostüm ne ya? Böyle bir PKX'de güzel bir kombin yaptım. Sizce nasıl olmuş? Puanlarsanız sevinirim.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Görüşürüz. Kıvırayım da öyle. Görüşürüz.